Yol arkadaşım, yol arkadaşım, yol arkadaşım, yol arkadaşım. Gözün yolda, kulağın yol arkadaşımda olsun. Yol arkadaşım, yol arkadaşım, yol arkadaşım, yol arkadaşım. Gözün yolda, kulağın yol arkadaşımda olsun.
Git diyorsun bana, ardına dönüp bakma, beni düşünme diyorsun, sular seller ağlıyorsun. Git diyorsun bana, ardına dönüp bakma, beni düşünme diyorsun, sular seller ağlıyorsun. Bırakıp nasıl giderim, kaldırmaz bunu yüreğim. Bunu benden isteme, öl de canımı vereyim. Bırakıp nasıl giderim, kaldırmaz bunu yüreğim. Bunu benden isteme, öl de canımı vereyim. Kolay mı, kolay mı, bırakıp gitmek kolay mı? Canımdan bir parçası, et tırnaktan ayrılır mı? Kolay mı, kolay mı, unutabilmek kolay mı? Anılar, hatıralar adamı bırakırlar mı?
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyla da yine sizlerle beraberiz. Bugünkü konumuz Amerika'da Türklerin genelde ne tarz, ne tür işlerde çalıştıklarıyla alakalı. Sizlerden Amerika'ya gelen olursa ilk adımı attığınızda neler yapabilirsiniz? Ne gibi imkanlar var? <clears throat> Çünkü e, ilk geldiğinizde kötü işlerde çalışmamanız için size bazı tüyolar vereceğim. E, sizi bir nevi de olsa <clears throat> böyle fırsatçı Türklerin elinden kurtarmak için, fırsatçı işverenlerin elinden kurtarmak için sizlere tüyolar vereceğim. Evet arkadaşlar, ilk Amerika'ya geldiniz, adımınızı attınız, havaalanından indiniz, evinizi ayarladınız, işinizi ayarladınız, işte çalışma sigorta numaranız geldi, kağıt kürek işlerini hallettiniz ve iş bakıyorsunuz.
Paketleme gibi çok ucuz işlere girmeyin arkadaşlar. Önce ehliyetinizi alın tabii ki. Araca ihtiyacınız olacak. Bütçenizin yettiği kadar bir araç alın. Ehliyetiniz ve aracınız hazır olduktan sonra arkadaşlar paketleme işinde, çalışma işinde, ne bileyim benzin istasyonunda <clears throat> benzin basma, işte pompacılık veya markette çalışma gibi çok ucuz böyle sekiz on dolara saatine sizi yoracak tarzı işlere veya Türklerin sizi kullanmak isteyeceği işlerinden kurtarmanız için ehliyet ve arabanızı alın arkadaşlar. Yapabileceğiniz ilk etapta şu an cazip olmasa da Uber, daha sonrasında işte Lyft, bu tarz e, yolcu taşıma, taksicilik işinden başlayın. Diğer seçenekler DoorDash, yani lokantalardan yemek alıyorsunuz, pizza alıyorsunuz, evlere dağıtıyorsunuz. İşte Grubhub, ondan sonra Uber Eats, Amazon Flex, Amazon'dan satılan paketleri Amazon depolarından alıp evlere dağıtıyorsunuz yine. Çok basit işler arkadaşlar. Dile ihtiyacınız yok. O işlerde istediğiniz zaman çalışıp istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Çalışmak mı istemiyorsunuz? Hasta mısınız? Rahatsız mısınız? Patron yok arkadaşlar. Patron sizsiniz. Açmıyorsunuz app'inizi, telefonunuzdan kapatıyorsunuz, çalışmıyorsunuz. Patronsunuz bir nevi. Çok yüksek rakamlar kazanamasanız da daha önceki saydığım benzin istasyonu, market, paketleme işleri gibi işlerden daha iyi kazanacaksınız. Artı başınızda biri size emir etmeyecek, sizi e, işte sorun yapmayacak, kafanızı ağrıtmayacak, başınızda boss olmayacak arkadaşlar. Tabii ki o işlerde de sorumluluk var, yapmanız gereken, ama ikide bir sizin başınızda bir patron, bir menajer olmayacak. Patron da sizsiniz, menajer de sizsiniz ama işinizde güzel yapmanız lazım. İşte yolcu aldınız, yolcuyla tartışmadan gideceği yere bırakmanız. İşte paket dağıtıyorsunuz Amazon'dan, sorunsuz bir şekilde onları dağıtmanız. Bu saydığım işlerle alakalı ehliyetinizi aldıktan sonra hemen bu e, firmalara internet üzerinden başvuru yapıyorsunuz. Hesaplarınızın açılmasını bekliyorsunuz. Ondan sonra aracınızın işte bilgilerini giriyorsunuz. İnşansını giriyorsunuz. Sigortasını yani. Account'unuz açıldığı anda başlıyorsunuz arkadaşlar. İnanın bu işler çıktıktan sonra bu fırsatçı dediğim insanları kullanmak isteyen her milletten olabilir. Artık e, sadece Türk ibaresini de kullanmayayım. Bütün milletlerde vardır belki de. İnsanları rahatlattı bu tür işler.
Şimdi <clears throat> diğerleri markette veya işte benzin istasyonundakiler eleman bulamıyorlar çalışacak. Çünkü insanlar bunu yapıyor. Kendi işini, kendi patronluğunu yapıyor. Ve onlar bunu hak ettiler çünkü insanlara güzel para ödemediler, iyi para ödemediler, haklarını yediler, fazla çalıştırdılar, mesailerini ödemediler. O yüzden sizin de ilk geldiğinizde yapacak herhangi bunlardan daha iyi işiniz yoksa, daha iyi bir işiniz, buralardan başlayabilirsiniz arkadaşlar. Buralardan başlayabilirsiniz. Ee, inşaatçı arkadaşlar olursa, özellikle oluk işi yapan Türkiye'den gelen olursa buraya, bana ulaşın. Ee, benim inşaat sektöründe çalışan, iş çalıştıran ve çok temiz, kimsenin hakkını yemeyen, başkası on verirse o on iki ödeyen dürüst bir kardeşim, abim var. Ben sizleri onlara yönlendirebilirim. Ee, size başka ne tür işler, yani şu anda aklıma gelen bunlar. Bunları yapabilirsiniz. Dediğim gibi daha zor ve daha az kazanacağınız işlerden sizleri bu işler kurtaracaktır. Bu önerilerimi dikkate alın. Ee, fırsatı olmayan arkadaşlar varsa, böyle işte yani arabanız var, ne bileyim ehliyetiniz var ama işte account'unuz açılmıyor, açamıyorsunuz herhangi bir sebepten dolayı. Account kiraya verenler var arkadaşlar. Onlardan account kiralayabilirsiniz. Benim tanıdığım birisi yok. Olsaydı numarasını paylaşırdım veya nasıl ulaşabileceğinizi, ama internette araştırabilirsiniz. Facebook'ta birçok Türk sayfaları var. Oralardan bulabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Kendisi account açma imkanı olmayan arkadaşlarımız başkalarından da kiralayabilir. Bu arada sesimden dolayı özür diliyorum sizlerden. Sesim bugün biraz bozuk. Şarkı söylemek isterdim ama <laughs> sesim bozuk. Evet, başka ne yapabiliriz arkadaşlar sizler için? Şöyle bir düşüneyim. Şu an aklıma gelen sizleri böyle başkalarına muhtaç etmeyecek, direkt para kazanabileceğiniz işler bunlar arkadaşlar. Ee, internetten kendinize ev arkadaşlığı olarak oda bulabilirsiniz. Ee, bazı yine art niyetli insanlar odaları bin dolara, bin beş yüz dolara akıllılar. Zannediyorlar ki insanlar bunları bilmeyecek, söylemeyecek. İnsanlara kiraya vermeye kalkan insanlar var. Sakın ha sakın. Bir ev kirası zaten normalde en düşüğü bin yüz, bin iki yüz işte gidiyor artık. bin beş yüz, iki bin. Odadan sadece bin beş yüz dolar para isteyen adam duydum ben. iki bin dolar para isteyen adam duydum. Bu vicdansızların eline düşmeyin arkadaşlar. Bu vicdansızlara dikkat edin. Hem iş yönünden hem ev yönünden. Kendinizi kullandırmayın.
Mecbur kalırsınız, çalışmak zorunda kalırsınız ama daima arayış içinde olun. İnsanlarla tanışmaya çalışın. Bir an önce o işten kurtulmanın yollarını arayın. Yine e, bu işleri yaptınız peki. Para kazanmaya başladınız. Kendinizi idare ediyorsunuz. Benim dediğim işlerde götürüyorsunuz. Daha sonraki adımınız ne olacak? Sizin kendiniz bir planınız varsa onu uygulamaya devam edeceksiniz. Yani okumuşsanız, burada okumak istiyorsanız ama direkt iş hayatına başlayacaksanız ticaret yapabiliyorsunuz. Ticarete girin. Ticaret yapamıyorsanız yine benim gibi işte el emeğiyle yapacağınız bir iş varsa en güzel işte tır şoförlüğü. Sonraki bir adımınız bir yıl içinde tır şoförlüğüne ehliyet almak için başvuruda bulunmanız arkadaşlar. Nice insanlar gördüm e, tır şoförlüğünün kursunda, okulunda zerre kadar İngilizceleri yok. Çok insan gördüm ve yapıyorlar. Sakın ha sakın benim İngilizcem yok, İngilizcem az gibi düşünceye kapılmayın çünkü çok insan gördüm. Çünkü her işte arkadaşlar belli bir kalıplar var. Kullandığınız en fazla yirmi kelime var. yirmi cümle var. Ben, biz de aynı. Bu işe başlamadan önce tendon nedir bilmezdik. Yani tendon nedir? Ara, arkadaki aracın tekerlerini oynatıyoruz yüke göre. Her girdiğiniz işte, her farklı işte siz farklı kelimeler öğreniyorsunuz. Bu işte de en fazla on on beş cümle, kelime bunları kullanacaksınız. Kesinlikle böyle bir şeye kapılmayın. Yine bunu da kısa bir video olarak yapayım ki sıkılmayın videolardan. Ben arkadaşlar videolarım izlensin de benim YouTube'da işte abonem sayın artsın, ben para kazanayım derdinde değilim. Muhabbet, sohbet ve sizlere bilgi verme derdindeyim. Ee, bizden sonra gelenlerin bizimle, bizim gibi ezilmesin derdindeyim. Ee, her şey zaten olacağına varır. Ee, benim şu an bin abonem yok. dört bin saate de ulaşmadı ama bir iki tane videomda reklam gördüm. Onu neden koyduklarını da anlamadım. Telif hakkı da yok o videolarda. Hani desem ki telif hakkına para ödenecek falan. Ee, var öyle bir durumlar. Ee, sizler videolarımı beğeniyorsanız, gerçekten benim anlattığım sohbetler hoşunuza gidiyorsa, verdiğim bilgiler, yani videolara da like atın ki videolar yukarı çıksın, başkaları da faydalansın. Ee, paylaşabiliyorsunuz da yine sayfalarınızda, Facebook gibi, Instagram gibi sayfalarınızda paylaşın. Forumlarda paylaşabilirsiniz. Evet, iş konusunda ne yapabilirsiniz konusunda konuşacaklarım bunlardan ibaret. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar, her zamanki gibi.
Yol arkadaşım, yol arkadaşım, yol arkadaşım, yol arkadaşım. Gözün yolda, kulağın yol arkadaşımda olsun.